Firuze'yi vuracaktı.
Cezayir ben yapmadım. Yemin ederim kızımızın üzerine yemin ederim ben yapmadım.
Tamam biliyorum, biliyorum. Tut oğlum kendini. Sakın bırakma. Bak oğlum bak babana yetişemedim ama sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Söz veriyorum. Söz veriyorum bir şey olmayacak. Tut kendini. Seni yaşatacağım oğlum. Sakın bırakma kendini Ateş.
Bastır. Kanın rengi çok koyu. Kurşun ana damarlardan birine isabet etmiş. Bu burada böyle olmaz. Bilinci kapanacak. Hastaneye gitmemiz lazım hemen.
Senin araban daha yakında. Anahtarın nerede?
Çantamda.
Benim yüzümden seni vuracak sandım silahını çıkarınca.
Hayır hala, sakın söyleme böyle bir şey. Hayır.
Seni vuracaktı.
Hayır.
Dua et. Dua et çocuğa bir şey olmasın.
Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Nasıl?
Seni vuracaktı.
Dayan. Dayan, aç gözlerini. Dayan. Bilincinin açık olması lazım. Sakın uyumasına izin verme Cezayir.
Ateş. Aç oğlum gözlerini. Hadi. Sakın beni bırakıp bir yere gitme. Bende kal oğlum. Bende kal. Bende kal koçum hadi. Sakın. Hadi oğlum dayan. Biliyor musun? Seni ilk baban değil. Ben almıştım kucağıma. Söylemiş miydim sana bunu? Gözlerini böyle aralayıp yüzüme bakmıştın. Ben de eğilip kulağına adını fısıldadım. Hoş geldin Ateş. Adın gönlünde yaşasın. Ama sen hiç yanma evlat. Kor bir ateş gibi sev. Kor bir ateş gibi düş sevdiğinin gönlüne. Ama sen ihtiyarlayana dek ne yatağa düş ne de toprağa. Ayakta kal benim için. Babana verdiğim söz için hayatta kal oğlum hadi. Hadi oğlum. Hadi dayan. Yapma. Yapma oğlum. Yapma evlat. Hadi bende kal. Bende kal. Aç gözlerini Firuze. Firuze bir şey yap. Firuze bir şey yap. Bir şey yap.
Nabzı yok. Kenara çek hala. Kenara çek dedim. Cezayir arabadan inmen gerek. İyice koltuğa yatırmamız lazım.
Allah'ım, ölüm hak, ecel mutlak. Varlığına hürmet muhakkak. Kimsesizdi, kimsesi oldum bu çocuğun Allah'ım. Onun dünyayla kapanmamış hesabı var. İzin ver, bu cihanda o da sorsun hesabını. Onun yanıtlanmamış bir suali var. İzin ver, alsın cevabını Allah'ım.
Nefes alıyor. Hadi. Hadi gidelim çabuk.
Çok şükür Allah'ım sen büyüksün. Çok şükür.
Hemen ameliyathaneye alalım çabuk. Çabuk çabuk.
Onu kurtar. Yeğenimi kurtar Firuze.
Ben hayat kurtarmaya yemin ettim Cezayir. Elimden geleni yapacağım.
Söyle anacığım.
Oğlum Allah aşkına neredesin ha? Yani meraktan ölüyoruz biz burada. Niye açmıyorsun telefonunu? Neredesin sen?
Biraz işim vardı anacığım, açamadım. Söyle, dinliyorum seni.
Cezayir. Neredesin sen? Hastanede misin? Neredesin söylesene. Bana bak. Sana mı bir şey oldu yoksa?
Ben iyiyim ana.
Hayır. Hayır, sen benden bir şey saklıyorsun. Söylesene oğlum, delirtme beni.
Ateşi getirdim. Bir kaza oldu. Ufak bir operasyon geçirdi ama iyi, merak etme. Ben yanındayım, hastanedeyim.
Ateş mi? Hemen geliyorum.
Anne Ateş'e bir şey mi olmuş?
Anne tamam.
Anne.
Cezayir. Buraya bak, gözümün içine bak. Oğlum bana doğruyu söyle. Torunum gerçekten kaza mı geçirdi?
Anacığım söyledim ya, bir kaza oldu. Tamam artık bu kadar stres yeter. Dinlen biraz.
Bana bak. Ona kim zarar verdiyse oğlumun katili de odur. Yıldırım'ımın ailesini yok etmek istiyorlar. Buna izin verecek miyiz Cezayir? Buna müsaade edecek misin?
Bizden sakladığın bir şey mi var Cezayir?
Bakın. Sadece şunu söyleyeceğim. Ateş'in hayatını Firuze kurtardı. Gerisini ben hallederim. Şükür kendine gelmişsin. Seni görmek isteyen biri var.
Ben de tam karına teşekkür ediyordum. Hayatımı kurtardığı için. Sen olmasan kim bilir ne yapardım diyordum. Babaannem.
Ateş. Oğlum. Oğlum benim. Kımıldama sakın. Allah'ım sana binlerce şükür. Allah'ım sana binlerce şükür. Hayattasın. Yaşıyorsun yavrum. Allah beni gene aynı acılarla sınamadı. Binlerce şükür olsun yavrum. Düştük ama bin şükür ayaktayız. Herkese, her şeye rağmen hayattasın. Sana bir şey olsa ne olurdu biliyor musun? Yakardım bu dünyayı. İnan olsun. Yakardım.
İyiyim ben babaannem. İyiyim. Çok daha iyi olacağım.
Olacaksın elbet aslan oğlum. Sen iyi olacaksın. Biz de sana bunu yapanlardan teker teker hesap soracağız. Öyle değil mi Cezayir?
Biz çıkalım anacığım. Siz baş başa konuşun.
Sen ailedensin. Kalabilirsin. Konuşuruz bütün olanları.
Tekrar geçmiş olsun. Bir sıkıntı olursa çağırırsınız.
Birileri sana tuzak kurdu değil mi? Birileri bilerek yaptı. Saklama oğlum. Canına kastettiler değil mi? Söyle oğlum. Doğruyu söyle.
Ben çok iyiyim. Kim bana ne yapabilir ki babaannem? Küçük bir kazaydı. Geçti gitti. Bak sapasağlamım. Karşındayım.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.